Kur'an'da bizim yaptığımız araştırmada bir Resuller haritasını çıkarttık. Kur'an'da 3 grup Resul var. Allah meleklerden de Resuller seçer. Allah cinlerden de Resuller seçer. Allah insanlardan da Resuller seçer. Allah meleklerden Resuller seçer. Bu meleklerden ve insanlardan hidayetle seçtiği Resuller Cebrail aleyhisselam bir melek Resuldür. Çünkü bütün peygamberlerin mürşidi Cebrail aleyhisselamdır. Ama Allah meleklerden de ölüm meleklerini seçer. Kiramen katiben melekleri seçer. Onlar da Resuldürler. Gelelim şimdi cinlere. En'am 130. Anlıyoruz ki cinlerden de Resuller var. Şimdi gelelim insanlara, insan Resullere baktığımız zaman 3 grup Resul görüyoruz. Bir, insanların kendi aralarında ulak elçi olarak tayin ettiklerini Allah Teala Resul diyor. Bunlar hidayetle görevli değiller. Mesela Firavun'un zindandaki Yusuf Aleyhisselam'a gönderdiği elçiye ne diyor Allah Teala? Resul diyor. Ama bir grup vardır ki Allah Teala hidayetle görevli Nebi Resuller diyor. Hidayetle görevli Veli Resuller diyor. Veli Resullerle Nebi Resulleri birbirinden farklı kılan ayetler muhacesinde tam 10 tane özellik var. Allah Nebi Resullere şu 10 özelliği vermiştir ayetlerle. Ama onların olmadığı dönemlerde bir Resul, Veli Resulü seçiyor, vekaleten devrin imamı tayin ediyor. Kıyamete kadar risalet devam edecek. Ama nübüvvet kiminle sona ermiştir? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sona ermiştir. Nebi Resuller asaleten devrin imamıdır. Ama onların olmadığı dönemde Veli Resuller vekaleten devrin imamıdır. Nebi Resullerin 5 görevine karşılık Veli Resullerin 4 görevi var. Nebi Resuller şeriat kitabının sahibidirler. Veli Resuller şeriat kitabıyla amel ederler. Nübüvvetin arasında fetret dönemi var. Ama risaletin arasında fetret dönemi yok. Aynı anda iki nebi yok. Aynı anda bütün kavimlerde veli Resuller var. Ardı arkası kesilmeksizin Müminin Suresinin 44. ayet-i kerimesinde Allah Teala bunu söylüyor.
Onun için İmam Rabbani Hazretleri insanlar iki yolla hidayete ererler. Kutbu nübüvvet ve kutbu velayet. Nebilerin temsilcisi Peygamber Efendimiz, bir daha nebi gelmeyecek. Ama nebilerin hitamından sonra da kıyamete kadar veli resuller hep olacak.
İsra Suresinin 15. ayet-i kerimesinde Allah Teala Resul göndermesem azap etmem.
Zümer suresinin 71. ayet-i kerimesi. Cehennemlikler cehennemin kapılarına girerken cehennem bekçileri ne sual soruyor size? Dünya hayatını yaşarken gelip size tebliğ eden Resuller geldi mi gelmedi mi? Niçin? Bana bir Resul gelmedi mazeret beyan etsin diye değil. Hiç kimsenin Allah'a karşı bir mazereti olamaz. Mutlaka tebliğ hepinize ulaşır. Ulaşmayı dilemeyen herkes mutlaka cehenneme gider. Tek sebebi ne? Bu dileği dilemediği için.